Türkiye'nin doğaya açılan kapısı doğavegezi nokta com. Trekking, kamp, dağcılık, bisiklet gibi outdoor ve doğa aktiviteleriyle ilgilenen herkes için etkinliklerden ekipman rehberlerine, rota önerilerinden topluluk forumlarına kadar zengin içerik sunuyoruz. Türkiye'nin dört bir yanındaki trekking parkurlarından kamp alanlarına, dağcılık rotalarından bisiklet turlarına kadar doğayla iç içe deneyimleri duyuruyoruz. Önümüzdeki hafta Türkiye'de yapılacak doğa yürüyüşleri, outdoor etkinlikleri ve kültür turlarını bu gönderide bulabilirsiniz.